Evet, herkese selam. Bugün Şili'nin başkenti Santiago'dayız. Şimdi Bandera sokağındayız ve buradan Plaza de Armas'a doğru yavaş yavaş yürüyeceğiz. Bu Atacama'daki bisiklet kazasından sonra çekim yapamadım. Çünkü yaklaşık bir hafta, bir 7-8 gündür yatıyorum iyileşmek için. Santiago'da değildik. Başka La Serena diye bir yere gittik. Orayı ucuz bulduk. Orada birazcık dinlendim. Santiago'ya geldik. Bugün de buradan artık Uruguay'a geçeceğiz. Uçağımız var akşam. Ne yazık ki Santiago'ya çok az bir zaman kaldı. Biraz onun üzüntüsü içerisindeyim. Yani gezilecek çok yer vardı ama ne yazık ki son bir haftadır işlerimiz hiç rast gitmiyor ve sürekli bir şeylerle uğraşmak zorunda kalıyoruz. Otobüsle geldik. Otobüs kredi kartımdan iki kere işlem çektiği için onun geri iadesi için bayağı bir uğraştık. Bütün günümüz öldü. O yüzden de Santiago'ya çok az bir zaman kaldı. Şimdilik öyle bir hani sokak gezintisi gibi çekeceğim. Ne yazık ki ben de çok fazla gezemeyeceğim için aklınızda bir fikir olsun. Buraya gelmek isterseniz ya da buraya gelemeyip görmek isterseniz uzaktan onunla ilgili ufak bir video yapmak istedim. İçimizde kalmasın diye. Şuradan karşıya geçelim. O neredesin? Bahadır'ı kaybetmiş bulunuyorum. Çok iyi oldu. Neyse, Bahadır'ı buldum. <laughs>
Yine kaybetmiş miydin?
Evet, seni kaybettim. Arkamı döndüm, sen yoktun. Yani genel olarak biz Şili'yi bayağı bir beğendik aslında. Ama o kadar pahalı bir yer ki özellikle konaklama konusunda yani kişi başı 12-13 dolardan aşağı hiçbir yer yok. O yüzden biraz burayı hızlı geçmemiz gerekiyordu. Öyle plan yapmıştık ama ben işte bisikletten düşünce ve bayağı bir sakatlanınca ne yazık ki dinlenmek zorunda kaldım. O yüzden de Santiago'ya çok az vakit kaldı. Sonra da böyle uçak falan alınca daha da kısa vakit kaldı ve bu garip garip evrak işleriyle uğraştık dediğim gibi. Yani bayağı bir sıkıntılı geçti bizim için Şili. Ama sorun değil, yani ben şahsen hala beğenimi koruyorum Şili'ye karşı.
Başkent Santiago için hani çok şey diyorlar. Dikkat edin işte hırsızlık çok fazla, telefonlara falan dikkat edin diyorlar. O yüzden şu an böyle telefonu elinde tutarken birazcık korkuyorum biri alıp kaçacak diye. Çünkü görüldüğü üzere çok kalabalık bir şehir. Başkent olduğu için bayağı da büyük. O yüzden birazcık böyle çekimlerim burada kötü olacak. İstediğim gibi telefonu tutamıyorum.
Markette de hırsızlıklar oluyor ya işte o gördüm.
Aynen markette de hırsızlık oluyor. Şahit de olduk biz buna. Yani biraz sıkıntılı bir yer yani burası. Ki Santiago için daha da diyorlar. Hatta dün akşam bir yerlere gittik. Bayağı böyle herkes çantası önünde cebini falan kontrol ediyor insanlar. Yani bilmiyorum. Büyük şehirlerin de sıkıntısı bu. Çok evsiz var. Sokaklarda çadırla falan çok yaşayan insan var. Ama bir yandan da aşırı derecede lüks bir hayat da var burada yani. Çok değişik. Biz şimdi yavaş yavaş yürüyeceğiz ve her yerde olduğu gibi Plaza de Armas denen meydana doğru gideceğiz. Bunlar böyle yürüyüş yolları, güzel alışveriş yapılacak mekanlar. Bir de Ahumada Caddesi var. Orası da çok meşhur. Oradan da döneriz. Orayı da gösteririm daha sonra. Burada yemek de biraz pahalı burada. Yani diğer ülkelere göre diyeyim en azından. Yani yaklaşık bir haftadır sadece hamburger yiyoruz. En ucuz hamburger bulduk çünkü. Ve hamburger yemekten bana artık yani gerçekten gına geldi. Asla yemek istemiyorum hamburger ama ne yapalım. Bu tarafa doğru gidelim. Değişiklik olsun. Biraz da araba yoluna bakalım. Boş ver ya. Evet, Ahumada Caddesi burası. Aşırı kalabalık ve çok fazla sokak satıcısı var burada. Sürekli herkes bir şey satıyor. Burası yani şey diyorlardı. Burada bayağı bir ünlüler falan varmış. İşte oturduğunuz kafelerde buranın ünlüsünü görebilir misiniz? Bizim Taksim'deki gibi. Tabii ben bura ünlüsünü nereden bileyim? Sürekli böyle bir şeyler satılıyor. Böyle de bir yer. İdari binalar falan da var. Bu arada yani Santiago'da bayağı bir müze de var. Ama müzelerin çoğu paralı. Ne yazık ki gidemiyoruz o yüzden. Tabii vaktimiz de yok. Ben bir iki tanesine gitmek istiyordum aslında. Ücretsiz olanlar da var. Zaten pazartesi günü bütün müzeler kapalı. Biz de zaten pazartesi ve salı buradayız. Pazartesi es kaldı. Bugün de İşte bugün de anca buraları gezeceğiz. Çok vakit kalmayacak müzelere. Müzeyle günümü yemek istemedim şahsen. Bir de hava çok güzel. Güneşli bayağı. Yani Şili'de her gittiğimiz yerde güneş vardı gerçi. Şanslıydık o konuda.
Buranın adı neydi?
Biraz Ahumada Caddesi. Biraz Bolivya, Peru'dan sonra biraz ısındık yani, iyi oldu bizim için. Yani biz bir de ya onu da anlatayım. Biz buradan aslında Arjantin'e geçecektik. O yüzden Santiago'ya geldik. Ben işte planlarımı, araştırmalarımı yaparken Arjantin'e gitmenin bayağı masraflı olduğunu buldum. İşte buradan Mendoza diye bir şehre gidecektik Arjantin'in. Oradan da Buenos Aires'e gitmek için 15-16 saat yol artı bir daha 15-16 saat bir yol çekecektik ki sınırda beklemesi hariç. Otobüs biletleri de kişi başı 700-800 TL gibi bir şey. Yani kısaca 3500 TL gibi bir şey gelecekti. Tam orada araştırırken şanslı Santiago'dan Uruguay'a yeni bir hat açılmış. Yani bir firma yeni bir hat açmış ve ucuzdu. Yani 50 dolar gibi bir şeydi. Tabii biz valiz falan da aldık vermek için. O da 3500 TL'ye geldi. Yani baktım aynı hesaba geliyor. Uçakla gitmek varken niye otobüsle 30-35 saat yol çekeyim diye düşündüm ki bu tabii aynı zamanda Mendoza'ya gittiğimizde konaklama, yolda yemekti falan filan aynı hesaba gelecekti. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Yani araştırma yapmak lazım. Hani illa sadece otobüs ucuzdur diye düşünmemek lazım gezerken. Bazen uçak bileti de daha ucuza gelebiliyor bazı durumlarda. Tabii hani otobüste yatıyorsunuz, konaklama vermiyorsunuz ama sonrasında 2 gün gene kalmak zorunda kalıyorsunuz. Biz o kadar da genç insanlar değiliz. Artık yol dayanamıyorum yani. Yolda sürekli midem bulanıyor. Çünkü yollar çok kötü. Otobüsler hepsi iki katlı ve çok sallanıyor. Gibi gibi yani öyle bir şey işte. Böyle de anlatayım dedim. Evet, Plaza de Armas'a geldik sayılır. Her zaman gibi geniş bir meydan. Meydanın önünde de bir kilise olacak. Büyük Santiago Katedrali.
Ha, bu arada burada aşırı derecede şu, özellikle şurada aşırı derecede bir sosisli furyası var. Yani burada insanlar bayağı bir sosisli yiyor. Hamburger ve sosis burası için bayağı bir meşhur. Yani ben biraz Amerikanvari bir hava sezdim burada. İnsanlar da öyle yaşıyor. Yemek düzenleri de birazcık ona benzer. Evet, Plaza de Armas burası işte, büyük bir park. Karşısında da kilise. Dans eden garip insanlar. Akşam tiyatrolar. Satıcılar. Kısaca her Latin Amerika ülkesinde olduğu gibi burada da aynı tarz şeyler mevcut. Bunlar ne yapıyor? Gidip bakalım.
Cooperación, si deseas regalarme una luquita, muchas gracias, pero no te vale.
Topuklu ayakkabılarla dans edip gösteri yapıp para alıyorlar.
Vale, yo voy a pasar por tu lugar. ¿Quién es la primera persona que me levanta la mano y me dice, hey, flaquito, toma?
Yemin ediyorum gene garip garip şeyler ya.
¿Quién es la primera persona?
Hiç ilgimi çekmediniz, kusura bakmayın.
Mira, gracias. Y a los que se van, no importa, no les vamos a desear nada malo porque sabemos que algún día morirán. Así que no tenemos por qué enojarnos con ellos.
Burada binaların yapısı bayağı güzel.
Nosotros estamos empezando recién. Aún en su momento no. Estamos empezando el Así que gracias por cooperar.
Katedralin etrafı nedense kapatılmış.
Esto es para más.
Ne oluyor? Sen mi attın?
Gracias.
Niye?
Sí, por favor, que se vayan todos.
Çünkü yerdeydi, tekme attım.
Yerde para bulduk. İnsan paraları yere atmayın ya. Alsana ya, 10 peso 10 pesodur.
Çok kirli ya.
<laughs> Çok kirli de parayı almıyoruz. 20 kuruş ayol. Bayağı da para ediyor yani bizim için. Bakayım, o katedral açıkmış ya. Etrafı şeyle kapalıydı ama açıkmış.
Şu tarafa gidelim.
Bir gidelim içine ya.
Önce bir şöyle bir parkı gezelim. Sen ablaları göster.
Abla mı? Burada da mı var ya? Allah arkadaş.
Galiba.
Ay vallahi varlar. Ay dur kapatayım şimdi, rivriv ederler.
Kapama canım, ne olacak?
Bize dediler, gözüm bölüm de hiç açılmadı ha. İşte böyle bir park. Burada iş atanlar. Kolombiya gibi ya. Ortada bir çeşme her zamanki gibi. Burada Santiago'da aşırı derecede grafiti var. Bütün dükkanların kepenklerine grafiti yapılmış. Bilmiyorum, o görüntü pek hoşuma gitmiyor nedense.
Yani dediğim gibi Santiago bayağı bir gelişmiş yani diğer Latin ülkelerine şu ana kadar gördüklerim için konuşayım en azından. Onlara göre bayağı bir gelişmiş konumda Santiago. Binalarıyla çok katlı rezidanslar var, çok büyük binalar var. Şehir olarak. Ve tabii ki de her yerde ot kokusu. Galiba burada da çünkü serbest. Böyle güzel kafeler de var. Hani kenarlarda oturmalık ablalar. Burada da ablalar var. Herkesin elinde kucağında köpeği var. <laughs> Güzel bir yer ya. Değişik. Yani çok değişik değildi gerçi de. Güzel yani, ben beğendim. Biraz daha böyle büyük şehirde büyük şehir mantığını severim. Her şey ulaşım kolay olduğu için. Ulaşan bu arada metro var. Burada çok fazla bir metro hattı var. Onun içinde bir kart alıyorsunuz. Onu da göstereyim. Dur, şu cebimdeydi. Şöyle bir BIP denilen bir kart alıyorsunuz. Onu yükleyip onunla geziyorsunuz. Yani bizdeki İstanbul kart mantığı. Metro, otobüs ağı çok geniş. Ulaşım gayet güzel. Bir başkent. Şimdi aralara da geçeriz, gideriz, bakarız. Şu ağaçların olduğu yer Santa Lucia Tepesi. Onun tepesinde bir Japon bahçesi var. Gördüğünüz üzere çok Avrupa'yı sokaklar. Şimdi biz buradan Ulusal Müze'nin olduğu yere gideceğiz. Yukarıya doğru. Tabii müzeye büyük ihtimalle yetişemeyeceğiz. Kapanmış olacak. Çünkü gene bizi bir evrak işleriyle uğraştırdılar. 1,5 saattir Sağlık Bakanlığı'ndayız. Ne yazık ki. Bugün de istediğim gibi gezemedim. Gene moralim çok bozuldu. Evet, Ulusal Müze burası. Giriş bu arada ücretsiz. Ve güzel bir müzeymiş ama ne yazık ki vaktimiz olmadığı için giremiyoruz. Çok kısıtlı bir zamanda geldik. Burası şöyle bir meydan. Kocaman <clears throat> lüks binaların olduğu bir yer.
Fikir değiştirip girmeye karar verdik. Hemen hızlı bir şekilde göz gezdirip gideceğiz. Zaten ilk katı ücretsiz çünkü. İşte heykeller falan var. Şu çatısı çok güzel. Göstereyim. Hop. Bakalım içinde neler varmış. Şöyle çok güzel binaların olduğu bir sokaktan geçiyoruz. Göstermek istedim. Biz şimdi Ulusal Müze'den çıkıp tekrardan Plaza de Armas yönüne doğru arka sokaklardan yürüyoruz. Orada arkada bir pazar var. Onu da göstereceğim. Zaten ondan sonra da videoyu bitiririm. Çünkü <laughs> hiç istediğim gibi olmadı Santiago. Moralim çok bozuk şu an. O yüzden de çekim yapacak havada değilim ne yazık ki. Kusura bakmayın. Sadece fikir edinmesi açısından kısa bir video çektim şimdilik. Şu sokak pazara giden bir sokak. Biz tekrardan Plaza de Armas'a yürüyeceğiz. Hem yorulduk hem de çantamızı almamız gerekiyor. Hostele bıraktık çünkü. Burada böyle her zaman gibi alışveriş noktaları. Eminönü tarzında.
Porque me dieron la agua, pues lo colgué la agua.
Burada böyle tarot yerleri var. Fal baktırıyorsunuz şunların içine girip. Kişiler tarot bakıyor. Şöyle değişik sokağın ortasında dizilmiş, bayağı da dolular yani. Mesai yapıyorlar. Hatta dün sokakta böyle bankın üstünde biri bakıyordu, ben çok şaşırdım. Bunlar kapanmıştı. Biri bankın üstüne bakıyordu. Çok acil ihtiyacı olmuş demek ya abinin. Tarota. Değişik ya vallahi işte. Santiago'da güzel bence yani. Gezilebilir. Hani Şili'ye gelecekseniz bence uğranılması gereken bir yer. 3-4 günde yeterli olacağını düşünüyorum. Vaktiniz yoksa 2 günde de biter zaten. Hızlı bir şekilde. Şimdilik bizim için Şili burada bitti. Biz artık buradan inşallah Uruguay'a geçeceğiz. Yarın sabah. Kendinize iyi bakın.